AK Parti Edirne İl Genel Meclis Üyesi Mustafa Suiçmez, C H P Edirne İl Genel Meclis Üyesi Önder Cin'in "Hayvancılık bitti, gençler çiftçilik yapmıyor" sözlerine cevap verdi.
Çünkü bunun sebebi çiftçi para kazanamıyor. Hayvancılıktan para kazanamıyor, tarımdan para kazanamıyor. Çiftçi büyümedi arkadaşlar. Ben para kazanmadığım, zarar ettiğim bir işi yapmam diyor, yapmam. Artık bu tarım buraya geldi.
Önder Cin kardeşimiz bir açıklamalarda bulunmuş. Yani açıklamaların tamamını izledim. Laf olsun torba gel, beri gelsin gibi bir takım şeylerle. Eğer e, gerçekten bu kamuoyunu toplum bilgilendirecekse sağlam verilere dayanaraktan bilgilendirmesi lazım.
C H P'li Cin'in "Hayvancılık bitti, gençler çiftçilik yapmıyor" sözlerine Suiçmez, iki bin iki yılında süt üretimi yedi sekiz milyon tonlardaydı. Şimdi yirmi iki yirmi üç milyon seviyelerine geldi. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında ülkemizde süt üretimi sekiz nokta dokuz artmış. Bu rakam durup dururken oluşmuyor. Çünkü hayvan sayısı artıyor. Bu rakamları bilerek konuşsun diye cevap verdi.
iki bin yirmi yılında kullanılan özel ve e, devlet bankalarından kullanılan tarımsal kredilerinin şu anda geri dönüş oranı e, Türkiye geneli yüzde doksan yedi. yüzde doksan yedi bu kullandığı kredi geri ödenmiş. Trakya geneli bu da yüzde doksan yedi. Edirne daha da iyi. Edirne il olarak da istedim, kendisinden rica ettim. Bütün bankaların şeyi bu. Yani isim vermeyin bankaları burada. Devlet bankaları da dahil. Edirne'de e, kullanılan kredilerin geri dönüşüm oranı yüzde doksan yedi buçuk, yüzde doksan sekize yakın. Yani burada yüzde iki nokta elli altı gibi bir takibe düşmüş veya gecikmiş tarımsal krediler var. Yani Önder kardeşimizin orada e, yani bir laf olsun torba da olsun gibi değil. Yani bizim çiftçimiz kredisini kullanmış, zamanında e, ödemiş, ihtiyaç hasıl olduğunda yine kullanacaktır. Diğer bir veri vermek istiyorum bu kardeşimize bizim. Bir şeyleri bilerek gelsin burayı konuşsun. Bakın bu e, Türk Gıda Sanayi Dernekleri Federasyonu'nun rakamlarını vereceğim ben size. Bunlar bir devletin kurumu değil bunlar. iki bin yirmi yılında Türkiye'nin gıda ve tarımsal ihracatı, gıda ve içecekler ihracat etmiş. yirmi nokta yedi milyar dolar. Biz yurt dışına satmış iken ihracatı herkes ne olduğunu biliyor. Bu arkadaş buna bir baksın. Devletin verisi değil bu ha. Bu özel sektörün verilerinden bahsediyorum ben size. İthalatımız on altı nokta bir milyar dolar olmuş. Yani e, ithalat ihracatta gıda ve tarımsal şeylere baktığımızda Türkiye genelinde bu kadar sıkıntılara rağmen beş milyar dolara yakın bir artı vermiş. E, ben biliyorsunuz e, Süt Üreticileri Birlik Başkanım. E, benim orayı dalıma dokunduğu anda e, ben adama one minute derim. Orada bir kal. Süt fiyatlarının geri gelme, düşme asla ve katta not nokta konsunlar koyun burayı. Öyle geri gelme, e, piyasalar çalkalanıyor, öyle bir şey yok.
Böyle bir şey olduğunda regülasyon yapmak için bakanlığımız ve bizim merkez birliğimiz derhal devreye giriyor. Üreticinin elinde olan fazla sütü süt tozu yapıp bedelini üreticimize ödüyor. Bakanlık sigortamız gibi orada duruyor. Diğer yandan bu ayın sonunda, e, öyle tahmin ediyorum, tarih vermeyeyim ama Nisan ayının sonunda Ulusal Süt Konseyi toplanacak. Bu toplanacaktı. Ancak bir şey üzerinde daha önce de bir açıklama yapmıştım. Yani kaliteye göre süt fiyatı açıklanma dönemine geçmek istiyoruz. Bu yıllardan beri arzu ettiğimiz olay bu. Bunun üzerinde son çalışmalar yapılıyor ve bu ay sonunda inşallah böyle bir şey gelecek. Tekrar bu fiyatlar regüle edilecek. Bakın şunu bir kıyaslama yapsın herkes. iki bin yirmi yılında geçtiğimiz yılda traktör üretimi yüzde elli bir oranında artış var. Üretimden bahsediyorum. Bakın dünyada pandemi var, Türkiye'de pandemi var. Buna rağmen ha bu traktörleri ya ürettin de ne oldu, sattın mı? Evet arkadaşlar. Ve on iki bin beş yüz elli üç adetini de ihracat yapmış. Ve yüz otuz ülkeye. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne, Japonya'ya, yüz otuz ülkenin içerisinde bunlar büyük devlet, teknoloji anlamında büyük devlet. Türkiye'den traktör ihracat edildiğini biliyor mu acaba bu kardeşimiz bizim burada?